Pandora sunucusundan herkese selamlar. Yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hesabımızı Darkstone'a getirdik. Yeni parti buldum kendime. Burada inanılmaz derecede hızlı kasılıyoruz şu an. Slota akşam 6 gibi geldim. Şu an saat gece 11 arkadaşlar. 5 saatte %90 x kasmışız. Birazdan level alacağız zaten. Ortalama bir 15-20 dakikaya level alırız. Güzel bir şekilde kasılıyoruz. Çarımız X'te dururken de malum video çekemediğim için öyle bir videonun kaydını yapayım dedim en azından. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz diye sizlere bir haberdar edeyim istedim. Geçen video hatırlarsanız ki güzel bir para kasmıştık CZ'de. Çarımızı dizmiştik. Tekrar bir özet olsun diye göstereyim. Şöyle 8 fabrik setimi aldım tek videoda. Bütün old takılarımı da aldım yine. Old rocklarımız, old sike beltimiz, işte house'umuz, P'ler. Silahımız da burada arkadaşlar. Artı 6 düz quest sword. Belki videomuzu ilk defa izleyen arkadaşlar varsa da özet olarak bunları da gösterelim arada. Muhtemelen Char burada birazcık duracak. Ondan dolayı ben video çekemeyeceğim. Ama elimden geldiği kadar bu dördüncü videoyu da hızlı bir şekilde yetiştirmeye çalışacağım sizlere. Ex'te bitsin arkadaşlar. Aklımda güzel bir taktik var. Draki çarı kasacağım kendime. VB'ler malum 9M, Superior Draki atsa 17-18M. Gerçekten Draki'lerde güzel para var. Bu account'umda bir tane 35 level asas var. Onu kullanmayacağım herhalde. Bir de asas itemleriyle uğraşmak istemiyorum. İki tane daha boş yerim var. İkisine de Priest açacağım. Hali hazırdaki itemlerimiz zaten Draki'yi paramparça eder. Öyle bossları falan kesmeyeceğim. Sadece VB çarları olacak. VB ya da Superior kovalayacağım o çarlarla. O şekilde bence güzel paralar elde edeceğiz diye düşünüyorum. Bu taktiği zaten kullanan çok oyuncu var. Ancak Draki'lerin dropları birazcık düştüğü için yine çok fazla çoklu dönem ben görmüyorum. Ama ben denemek istiyorum. Droplarını da merak ediyorum. Mesela bu çarla alamadım. Giderim yan çarla belki 2-3 tane VB alırım. Bunu amorti ederim. O şekilde bu video öyle bir yöntem denemek istiyorum. DS'de canım sıkılıyor diye de açtım. Birazcık muhabbet edeyim dedim sizlerle. Yine son videomuza bomba gibi like gelmiş. Çok teşekkür ediyorum. Seriye cidden çok destek veriyorsunuz ve beğeniyorsunuz da aynı zamanda. Aynı şekilde bu videoda bir bomba like patlatırsanız çok sevinirim. Her video like sayılarımız artarak gidiyor. Bunun için de çok teşekkür ediyorum sizlere. Oyun içi olsun, YouTube yorumları olsun. Çok çok güzel yorumlar alıyoruz. Madem videoyu başlattık, birazcık vaktinizi alayım arkadaşlar muhabbet ederek. İstemeyen varsa ilerletebilir buraları yani. İçeriğimiz DS'den çıktıktan sonra başlar para kasmaları vesaire. Twitch'e de girmeyi düşünüyorum. Hani aranızda var mı Twitch takip eden? Gelir misiniz oraya da izler misiniz? Yorumlara falan yazarsanız yine ona göre bir adım atacağım kısa sürede. Benim niyetim var hani canlı yayın yapmak. Gün içinde müsait oluyorum çünkü. Yayın yaparken farmlar atarız, muhabbet ederiz. Yani güzel olur, eğleniriz diye düşünüyorum. Bu plan bayağı var aklımda ancak bir türlü yerine oturtamadım. Biraz daha Twitch kısmını tam bilmediğim için nasıl yürür, hani canlı yayınlar nasıl yaparız, kaç saat yaparız, tam böyle planlamalarını yapıyorum. Öyle işte arkadaşlar, birazcık muhabbet etmek istedim. Daha da öyle ekstra vereceğim bir haber yok. Ben bir pot almaya gideyim. Yarın sabaha kadar dışarı dursun en azından. Ben de video yetiştirmeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Karakterimiz level atladıkça daha da güçleniyor. Ondan dolayı bir an önce 80'e doğru gitsin. Partimiz sabaha çıkarabilirse karakterde 78 level olur diye tahmin ediyorum. Hesabımız 77 levele ulaştı arkadaşlar. DC oldum slotta. Geri gittiğimde de yerime başka birini almışlardı. Maalesef ki tekrardan koyamadık slota. Benim niyetim normalde 78'e kadar bırakmaktı. Ancak internet gittiği için slottan düştüm. Neyse biz de yan çar kasarız bu vakitte. Hem Videomuzda da içerik çıkmış olur. Ben itemlerimi şöyle bankama koyacağım. Full push şeklinde çok rahat zaten kasılacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Her şeyimi aldım. Biraz daha DC flash ve X flash çekmem lazım. Üstümüzdekiler yetmeyebilir arkadaşlar. İki tane çar kasacağız çünkü. Flashlarımı aldım geldim tekrardan. Bunları da bankama sallıyorum. Maul aldım şimdilik artı 8. Burada bir tane de 200 Sword 9'umuz var. <laughs> Yakmalık olarak üste attığımız. 5M'de para koyayım, ne olur ne olmaz yine üstünde bulunsun çarın. Potlarımızı da koyalım hatta. Elma da koyalım. Tüm hazırlıklarımız böylece tamam. Hiç kayıt almayacağım arkadaşlar. Direkt Draki girişlerinde kayıt alacağım. Çarlarımızı kasmaya başlayalım o halde. 2 saatin ardından tekrar selam arkadaşlar. Hesabımızı kastık. 63 levele kadar da attık. Esland'daki verme görevlerine kadar verdim. 63'te kaldı çar bu şekilde. Eline item olarak da Iron Impact artı 3 taktık. Buna paramız yetti şimdilik. Diğerlerinin hepsi zaten bizim kendi BP'mizin itemleri. Draki haklarıma da girdim. Maalesef VB alamadım. Ama bu saatten sonra artık her gece birden sonra Draki yenileniyor biliyorsunuz ki. Bu çarımız hazır oldu. Şimdi bir tane daha kasacağız bu levellere kadar. Bu şekilde VB kovalayacağız arkadaşlar. İlk iki tura Exhibition girdim sadece. Draki'nin chat görevlerini yaptım. Ondan sonra 3. turlarda falan artık tamamlamaya başladım. Char level aldıkça güçlendiği için. Bu çarımızda da bir işimiz kalmadı. Bütün itemlerini tekrardan bankaya aktarabilirim. Diğer çarımızı da bu levellere kasıp onun da Draki'lerini halledelim. VB farmını da bu şekilde başlatmış olduk arkadaşlar. Üçüncü çarımızı da hazırladık arkadaşlar. Bunun da Draki'lerine girdim. Bitirdim haklarımı. Bir tane de meyvesini aldık. VB'yi aldık. Son katta aldım yine 5'in üstünde. Güzel oldu. Char'ları zaten yeni ayarladığım için anca bir hak dönebildim. İlk haklarda zaten genel olarak öldü Char. Çok ezik olduğu için. Chat görevini yapa yapa leveli alıyor. Geri kalan leveli de gidiyorum Esland'daki o verme görevlerini yapıyorum. Birkaç tane Laiba'da görev yapıyorum. 63 levele ulaşıyor zaten Char. Bu şekilde artık rahat bir şekilde VB kasabileceğiz. Totalde 3 çarımız var. 9 tane Draki girişi artık bir zahmet de atsın yani VB. Bu çardan bir tane aldık. Şimdi ana çarımın da hakkı duruyor. Onu da yapayım. Bakalım ondan VB alabilecek miyim? Eşyaları da komple tekrardan bankaya yollayalım. Ana çarımıza geçelim. Bu çarımızın da Drakilerine girdim arkadaşlar. Ancak bir şey alamadık. Toplamda 9 tur Draki attım. Sadece bir tane VB alabildim. Ancak yan çarlarınki hazırlık süreci olduğu için bu turu saymıyorum. Diğer sıfırlanmadan sonra toplam sağlam bir 9 tur atacağız. Yan çarların leveliydi, oydu buydu diye uğraşırken zaten adam gibi atamadım onların turlarını. Asıl 9'luyu diğer sıfırlanmada atacağız. Bakalım ne kadar drop alabileceğim. Normalde farm'a geçecektim Drakilerden sonra ancak bir ex parti buldum. <laughs> Oraya bir yine kaymak istiyorum ben. Kusura bakmayın, belki bu video gecikebilir. Elimden geldiğince yine cumartesiye ayarlamaya çalışacağım ama pazarda gelebilir. Çünkü X'te durdukça içerik çıkartamıyorum malum. Farm falan atamadığım için. P1'deyken P2 Boro'ya bir teklif aldık. Hemen oraya geçelim. Boro güzel slot. Boro'yu ben seviyorum. Ölme garantimiz olmuyor en azından. Char'ın da leveli de önemli. 78'e doğru rushlasın. Ne kadar çok level o kadar bize atak artı HP oluyor çünkü. Her neyse biz P2'ye geçelim. Slotta tekrardan bir kayıt alırım. Expert'ten çıktım arkadaşlar. Daha doğrusu DC olmuşum yine. İnternet sorunu çekiyorum bu ara. Expert'lerden faydalanamıyorum adam gibi. 2'dir DC oluyorum ve tam levele doğru giderken 63'te kalmışız. Üstümde de birazcık çöp birikmiş. Bunları geldim satmaya. Totalde şöyle bir 802K'lık burada bir çöp var. Bir 823K'lık daha çöp burada var. Toplamda 5.3M'lik bir paramız oldu. Biraz daha kasılabilseydik güzel olurdu. En azından 78 leveli görebilirdik diye düşünüyorum ben. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Kalan XP de Drakilerden, MS'lerden falan tamamlarız. 78'e atarız çarımızı. Benim artık yavaştan farm'a geçmem lazım. Farm atmadık bayağıdır. Cebimizde 5 kuruş para kalmadı arkadaşlar. Hızlıca bir farm slotlarına bakmam lazım. Boşta bir slot yakalarsam hemen gireceğim. Farmlamaya başlayacağım. Yine farma başlamadan önce sıfırdık. Borodaki çöpleri sattık. 5M'e ulaştık. Bakalım farmlardan ne kadar gelir elde edeceğiz. CZ'ye tam geldim. BDV geldi. Ona da bir girelim. Ondan sonra farmımıza başlarız. Hemen çeker diye düşünüyorum zaten. BDV'mize de hemencecik çekti. Bakalım güzel partimiz geldiyse kazanabiliriz. Bir tanecik asasımız var sadece. Onun dışındaki arkadaşlar da benim gibi ezik gibi görünüyor. Bakalım elimden gelen en iyisini yapacağım. Karşıda acaba sağlam adamlar var mı hiç bilmiyorum. BDV'yi de kazandık arkadaşlar. Yeşil kutumuzda geldim, bankama sallıyorum. Çok bir kayıt almadım BDV'de. O kadar da zorlu geçmedi hemen. Baskıyı aldık. Adamlar da zaten çok tohumdan çıkmadı. Hızlı bir şekilde kazanıp tekrardan CZ'ye indim. Şimdi bir farma başlayacağım. Ayın başındayız bu arada. Rank da sıfırlandı. Bakalım nasıl farm atacağız bilmiyorum. Herkes PK'dadır muhtemelen. İnşallah rahat bir farm geçirebiliriz diyelim. Pek inanmıyorum ama deneyeceğiz bakalım. Arkadaşlar ben yılmaya başladım ya. 3-4 saattir CZ'deyim. Bir tane güzel bir şey kasamadım. Sabahtan beri NP vermek dışında hiçbir işe yaramıyoruz şu an. Bankayı açacağım şimdi. Kastıklarım sadece bunlar. Bir tane yeşil, 3 tane kırmızı. Yeşil kutu BDV'den geldi zaten. 9 tane daha TS kastık. Bir tane SG slotuna oturuverdim. 10 dakika sonra oraya da gelip çöktüler. Yani birkaç gün farm atamayacağım gibi duruyor. Millet deli gibi NP kasıyor. Bir sembol yarışı var aralarında. Son bir şans daha veriyorum. Stone Golem tarafına gideceğim. Bastım SC'mi de. Bir bahçe gideyim diyorum. Az bir şey takılıyorum. Tak direkt Chartown'da. SG'ye gidiyorum. Yine Chartown'da. Yani CZ'de sürekli öleceğimize en azından gider X kasarım veya Eslant'ta falan farm atmaya çalışırım. Son bir kez daha Stone Golem'e şans vereceğim. Ondan sonra Draki haklarım yenilendi. Drakilere girerim en kötü. Geçer Eslant'a X parti ararım. Bir şekilde yapacak bir şeyler buluruz. Arkadaşlar parti buldum Titan'da getirdim. CZ'de gerçekten yok, kasılmıyor. Ben dedim ki en azından çar boşta duracağına X'de dursun, level kassın. Videoyu daha cumartesiye yetiştiremiyorum bu yüzden maalesef ki, kusura bakmayın şimdiden. Pazar günü mutlaka gelecektir ama burada birazcık çarımız takılsın, levelini kassın iyice güzel bir şekilde. 80 levele zaten gitmemiz gerekiyordu. Bırakalım yavaş yavaş kasılıversin. Ben ara ara yine kayıt açarım arkadaşlar. X'e bıraktık çarı, rapor vereyim diye kayda girdim. Güzelce kasılmaya başlayalım. Bir BDV'nin daha sonundan kayıt alıyorum arkadaşlar. Yine DB girdim. DB girmem bu arada mükemmel etkiliyor. Düşük levelde arkadaşlar fazla kimsenin skill'i falan açık olmadığı için karşıda bir Cure Priest olmadığı zaman direkt Mokoko yani. Bir tor açıyorum. Bütün parti muhtemelen mor kalıyor. Güzel bir BDV'de bir yeşil kutumuzu daha aldık buradan. Titan Parti'ye ne oldu diye soracak olursanız arkadaşlar, CC Priest'imizin geniyesi bitti. Tovna düştü. 10-15 dakika sonra da bizim parti komple düştü. Ondan dolayı maalesef ki Titan'dan da çıkmak zorunda kaldım. Ama Draki haklarım yenilendi. Bir Draki Show yapacağım şimdi. 9 tur Draki'miz var arkadaşlar. Gayet güzel olacak. Bir de bizim şurada bir yerde bir eçivimiz olacaktı. Aha da burada 5000 NP'ye bir tane 7 günlük kanat alacağız.
Buradan da Slavin kardeşimize selam olsun. Var Premium'a geçtim. Skill stat sıfırlayacağım. Bir hata yapmayalım. <laughs> Zaten üstümüzde para yok. Paramızı çekemez. Şu NP Achieve'ını da gelelim. Julian'dan kıralım. 5000 NP ile aldığımız. Nereden alınıyordu bu? Şuradan mıydı? Aha da buradan. Bunu da kırıyorum. Atak, defans ve it tamamdır. Hayırlı olsun. Bir hafta fazla atakla oynayacağız. Güzel oldu. DC Prem'e tekrardan geçeyim. Drakilerime yavaştan başlayayım. Drop alırsam kayda girerim. Toplamda 3 çardan döneceğim dediğim gibi. Umarım artık yani bir drop alalım. Bir drop hak ettik bence. Hadi Drakim beni güldür. Aslanım benim. Haydi Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyorum arkadaşlar. Drakileri bitirdim arkadaşlar. Ana çardan hiç drop alamadım maalesef ki. İtemleri bankaya koymaya geldim. Yan çarlara geçeceğim artık. Bakalım yan çarlardan drop alabilecek miyiz? Umarım ki alırız. Meyvelerini yeriz. Tüm itemlerimi de buraya aktardım. Flashları falan da aktarayım hatta. Lazım falan olur. Tamamdır. Eksik bir şey görmüyorum. Yeşil kutumu da şuraya sallayayım. Yan çarlarda görüşmek üzere. Umarım onlardan drop alabiliriz. Arkadaşlar bu çarın drakilerini bitirdim. Bir tane MS vardı içimden. Ona gireyim dedim. Old Opal aldık ondan da. Çok güzel oldu. Drakilerden de yine 3'te 0 çektik. Vallahi bilmiyorum, bu taktik biraz yemiyor gibi ama illaki bir gün alırız diye düşünüyorum ben. Devam edeceğim. Bir çarımız daha var. Old Opal'imiz de yine hayırlı olsun. 10 para ediyordur en kötüsünden. Bir tane VB aldık diyebiliriz. <laughs> Bu çar olmasa bu Old Opal'i de göremezdik. Draki çarımız sonuç olarak bir işe yaramış oldu. Ben bütün itemlerini tekrardan çıkartayım. Yan çara aktarayım. Bir tane daha çarımız var. Bakalım onda Drakilerinden bir şey alabilecek miyiz? Abi karakterimizin ismine yakışır bir Draki oldu. Bir tane VB atar mısın dedik. VB'mizi aldık ama yani şuradaki biri inşallah oyun sayı olarak algılamaz. Bir turumuz daha var. Bir tane daha VB atsın. Diğer turlarda alamadık zaten. 2 VB olsun arkadaşlar. Yine de boş geçmemek tabii ki güzel. Ama beni böyle iffet gibi köşeye sıkıştırırsanız ben ölürüm burada. Kaçmam lazım. Bunların bir de kitlemesi beter. Çarda 0 LR var. Takılarımdan hiçbirinden LR alamıyorum. Neyse yine drop alırsam kayda girerim ben. Bunun da bir tane MS'si var. Ona da gireceğim Drakilerden sonra. Drop alırsak kayda girerim. Alamazsak artık ana çarımıza geçeriz. Evil Wizard'a geldim arkadaşlar. İki tane mob kestim. Bir tane de bus aldık hemen. Yukarıda bir bahçe denemesi falan yaptım ancak başarısız olduk. Dispatch'lerden sadece bir tane Mega Chamber alabildim. Sonra saldım. Karuslar vardı çok bolda. Yanda Kosp kardeşimizle birlikte Evil dönüyoruz. Adam helata ata <laughs> slota vuruyor. Yani bunlara çok fazla sanki müsamaha gösteriliyor bu ara. Bütün evillerde gerçekten çok fazla kosp var. Ben bundan rahatsız olmaya başladım şahsen. Adama baksana yani bildiğin hani kospoğlu kosp yani. Bunu yani yeni başlayan bir adama şunu göstersen o bile sorgular hel alırken nasıl vuruyor diye. Adam bildiğin mükemmel kosp açmış burada. İtemleri kasıyor kasıyor, pazarda gidiyor, hem dropların anasını belliyor. Sonra da GB isteğe satıyor. Yine bu sefer de GB fiyatını düşürüyor. İki yerden de zarar ya bu adamlar. Hani hiçbir karları yok. Yani oyuna zarar veren bu insanlar neden bu kadar müsamaha gösteriliyor hiçbir fikrim yok. Yani bunlara bir ay nefes aldırtmazsan zaten oyunda kosp falan kalacağını düşünmüyorum.
Baksana adam pus falan bile çekmiş. Para yatırmış yani oyuna. Bu adama nefes aldırmazsan bir ay bu adam bu oyuna da hem para yatırmaz hem de gelip bir daha da başlamaz. Yani yeni sunuculara başlamak için mecbur telefonu da istiyor. Bir yerden sonra illaki numara sıkıntısı da yaşayacaklardır. Hani sürekli yeni çar açıp açıp gelseler diyeceğim. Bilmiyorum, çözümleri var sanki bu işin ama uğraşan mı yok artık bilemiyorum. Neyse fazla da kurcalamaya gerek yok. Şimdi biz ban yeriz falan maazallah. Evil Wizard dönmeye devam edelim. Bir sakince oyunumuzu oynayalım. Drop murop alırsak şöyle şansa bala. Bir tane bu sattı aslında, bu slottan şu an çıkıp gitmem gerekiyor ancak bir trialdir, Rons'tur bir şey alsak iyi para yine. Dönmeye devam edelim bakalım. Evet, bir tane daha Cosp geldi arkadaşlar itibariyle. Genie gibi başlattı şimdi. Bu bildiğin Cosp açtı şu an Genie gibi. Geldi slota vurdu. Bunların range'i falan bile var yani. Şu an bunun üstünde sadece Genie yazmıyor. Ben bu arkadaşı sabah da görmüştüm, oradan biliyorum. Bak şimdi. Bu mobu da bir keselim. Şurada bir slot bırakmayacağım. Anlayacaksınız neden Cosp dediğimi. Yani normal okçu duygularıyla ve beyniyle hareket eder. Robot gibi asla hareket etmez. Şimdi mob çıktığı gibi bu alandaki bir range'de bak mob çıktığı gibi direkt 3-5'e koşacak. İzleyin şimdi arkadaşlar. Evet, mob bekliyorum şu an. Haydi çık lan mob. Bak çıktığı gibi anında sak. Böyle bak çıktığı gibi gördün mü koşmaya başlıyor. <laughs> Yani buna nasıl bir refleks var arkadaş anlamadım ki. Yani valla rezillik ya. Adam ön kapıda bir Evil Cosp. Gelmiş arka üçlüde Evil Cosp. Çok güzel. Şunu da keseyim, arkadaşa yardım edeyim. Bak yine aynı şekilde bekliyorum. Şöyle alanı genişlettim. Bak çıktığı gibi mob direkt uçacak bu arkadaş. Arkadaşa sadece dikkatli bakın. Bekliyorum hala mob çıkmasını. Neyse bu arkadaşı da salalım. Bu kardeşimiz Cosp mu? Buna da bakalım. Capeta 84. Bakıyoruz hemen. Direkt öldüğü gibi moba koşacak mı? Koştu. Şuna biz bir dalalım. Mobumuzu kestik arkadaşlar. Aynı şekilde adamın bakayım ne yapacak bu Capeta 84. Bunun herhalde geri dönmesi de açık <laughs> olduğu yere. Bakıyoruz şimdi Evil çıktığı gibi fırlayacak mı Evil'e? Evil'in şöyle range'ine gireyim de iyice etrafı tam görebileyim. Tam şurada bir yerde bir Evil çıkar şimdi. Arkadaşı takip ediyoruz. Cosp oldu buradan belli. Adam hiç hareket etmiyor. Durduğu yerde def basıyor, wolf basıyor. Sadece hareket etmiyor. Şu an Genie gibi düşünün arkadaşlar bu adamı. Cosp açmış bir Genie. Aa çıktı, <laughs> koşturuyor. Çok güzel ya valla. Biz bu kadar pusu falan herhalde boşuna çekiyoruz. Üçlü Switch Pre'nin bugüne bugün ettiği para arkadaşlar 3600 cash, 1400-1500 lira. Minerva, Peri, Patos. Sadece bunlar farm için gerekli olanlar. Bir de PK kısmı var bu işin. Adamlar her ay aset çekiyor o kadar. On binlerce <laughs> aset çekiyor. Şunu şuradan bir drop'unu çalsam ya keşke. En azından burası boş. Bize burayı bıraktı Kosp kardeşlerim. Ben burada gönül rahatlığıyla farm atabilirim. Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi yine drop mrop atarsa kayda girecektim de o okçular falan gelince tekrar bir kayıt açayım dedim. Evil'den biraz daha devam edelim bakalım. Arkadaşlar tekrardan CZ'ye geldim. Vallahi Pandora yanıyor. Bu nedir arkadaş ya? İnat ettim bu sefer. Farm atmaya ufak ufak da olsa başladık. Bir tane taş aldık. Ondan öncesinde bir tane kırmızı taş almıştım. İki tane ufak taşımızla devam ediyoruz. Ben bowl'a gidiyorum.
2-3 mob kesiyorum, ölüyorum. Yine gidiyorum, yine ölüyorum. Böyle böyle şu an döngü halindeyim. Yine bowl'a kaçmaya çalışacağım. En rahat şu an bowl. Çoğu karus ön kapıda zaten, ondan dolayı. Bowl'da en azından mob kesebiliyorum. Çarı DB çevirdim bu arada. Bir tane de buffer oturtturdum. Town'a derken yine arkadan geldiler. Ne kadar fazla inat edersek o kadar farm atabiliriz. Tekrar gideceğim bowl'a. Dünkü evil farmından sonra ben çıktım gittim arkadaşlar bu arada. Çok da farm atasım gelmedi oralarda. Mentali resetleyip tekrardan farm atmaya çalışıyoruz bakalım. Neyse, dediğim gibi drop alırsak kayda girerim. Bir tane daha glutton aldık arkadaşlar. Glutton sayımız 2 oldu. Şurada vracımız varmış. Onu da keselim. Bir tane artık sarı bekliyoruz. Allah'ın izniyle bir tane sarı alabilirsek güzel bir farm olur. En azından yaptığımız bu işkenceye değebilir diye düşünüyorum ben. Onem'in üstüne çıkarız her türlü. Her neyse ben devam edeyim. Yine drop atarsa kayda girerim. Arkadaşlar bir tane daha kırmızı taş aldım. Üstünde de bir tane busumuz var gördüğünüz gibi. Toplamda taş sayımız 4. Bir tane de busumuz oldu ekstradan. Dönmeye devam ediyorum yavaş yavaş da olsa. Bir tane sarı taş alana kadar en azından dönmek istiyorum. Sarı taş da atmıyor. Diğerlerinden en azından atıyor da. Bir tane sarı taş atsa olay bitecek tamamen. Haydi bakalım şu viraçları ben bir keseyim. Drop atarsa kayda girerim. Hello PK'sı başladı arkadaşlar. Şöyle de arda arda iki tane daha kırmızı taş aldım. Totalde taş sayım 6 oldu ama hala sarı taş yok maalesef ki. Şuradaki glutonları temizleyelim. Yavaş yavaş artık uzama vaktimiz geldi gibi duruyor. Felonkor falan çıktı çünkü. Birazdan bol. Ana baba günü olur. Hatta ana baba günü de ileride dövüşüyor adamlar. Burada kimse yokken şunları da ben kesivereyim. Ondan sonra yavaştan yavaştan topuklamaya başlayabiliriz. Yalandan bir taş daha aldık arkadaşlar. Etrafımızda kıyamet kopuyor. Ben burada farm atmaya çalışıyorum. Nereye de dönsem bir adam çıkıyor oradan. Şu vracı kesmek istiyordum lan. Bırakın lan benim vracımı. Bir oraya götürüyorlar, bir buraya götürüyorlar. Gel buraya vracım benim. Bura benim ekmek teknem derken ağzıma sıçacaklar. Kalkan tak Berker topuk. <laughs> Berker topuk buradan. Kaçmam lazım benim hızlıca. Bir rank sıfırlandı Allah'tan. Bütün herkes CZ'de. Biz çaktırmadan kesmeye devam arkadaşlar. Sessiz olun. Bizi görün, biz yokuz burada aslında. Devam devam böyle devam farma. Güzel drop atıyor bak. PK saatlerinde droplar açılıyor. Benim ekmeğim o arada arkadaşlar. Benim sizle hiçbir alakam yok. Beni lütfen bırakın. Yarım canlı vuraç en sevdiğim. Bir de bundan taş alırsak var ya. Çok tatlı olmaz mı arkadaşlar? Yanımda kıyamet kopuyor. Haydi oğlum vuraç. Haydi oğlum vuraç. Mageler falan da arkadan vuruşuyorlar. Size bir anda PK zevki izletiyorum. Bir anda farm. Bunu yapan başka kanal yoktur herhalde. Drop'umuzu da aldık ama içi boş çıktı maalesef ki. Şu Glutton'u da bana bırakır mısınız ya? Ben şu Glutton'u da şöyle şöyle keseyim yavaş yavaş. Biz farmımızdayız arkadaşlar. Size şöyle şu tarafı çevireyim, biraz PK izleyin. Şu tarafta PK izliyoruz biz birlikte. Of, karuslar iyi vuruyor ha. Güzel eko oturdu. Bak şurada bir tane varıyor, götü yandı onun. Evet, Priest'e vuruyorlar şu an. Mages TP etti. Atakırlara döndüler. Ortak Bezoar'la o da deste çıktı yukarı doğru. Durun lan az şuraya gelin, izleyemiyorum ya. Mob da burada kaldı. Neyse biz farmımıza devam edelim. Size iyi VS'ler arkadaşlar. Şuradan Glutton'uma devam edeyim ben. Toplam taş sayımız 7. Bir tane de busumuz var. Bu şekilde devam bakalım. Sarı taşımız geldi arkadaşlar. Aha buradaki viraçtan da çok güzel oldu. İşte şimdi farmın bir anlamı oldu. Şu dispatch'ten de bir tane rol atmadım mı lan? Bir tane rol ver. Sıkıntı yok. Bir tane de hakkımız var. Şundan ver o zaman.
Ağzıma sıçmaya geliyorlar. Ben şunu hemen aradan şuraya çekeceğim. Ay yemesem onu iyiydi. Şuradan kalkan. Maalesef yerdeyiz arkadaşlar. Olsun olsun. Sarı taşımızı aldık. Allah bereket versin. Bak bu sarı taşı attı ya. Ben burada bir yarım saat bir saat daha dururum. Farma devam abi. Farma devam. Süper. Çok iyi gidiyoruz. Bir tane daha kırmızı taş geldi. Toplamda 5 tane kırmızı, 3 tane yeşil, bir tane de sarımız var şu an arkadaşlar. Bir tane de busumuz var yalandan. Allah bereket versin vallahi. Güzel farm attık da ananı satayım öldük. Öldük mü? Ölmedik. Öldük mü? Öldük. Evet öldük. Güzel farm oluyor. Salalım ya. Vallahi artık sıkıldım lan. Tamam çok kalabalık olmaya başladı. Bir bankaya da geldim bakalım nelerimiz var nelerimiz yok. Şöyle açalım şimdi. Taşlarımı ekleyeyim ben buraya toplamda. Yine farm atmadan güzel bir çantamız olmuş. Güzel bir farm atmışız. Bunları ben birazdan pazara koyar. Videonun artık yavaştan sonuna gelirim. SCM'in de şu 6 dakikası kaldı ya. Ben 6 dakika daha takılayım en azından. Her neyse arkadaşlar en son pazarda görüşürüz. Pandora 4'e geldim arkadaşlar. Pandora 3 saydığı için giremedim. Eşyalarımı da bu şekilde yerleştirdim. Siz fiyatlarına bakabilirsiniz. Ben bu videoda adam gibi farm atmadım da bu kadar para nereden geldi hiçbir fikrim yok. Yani bir yerlerden damlamış demek ki arkadaşlar. Bir şu bol farmını attık sadece videoda. Gerçi VB falan da kastık ya. Opal falan aldık sonra. Bence yine güzel bir video oldu. Tek sıkıntımız rankın sıfırlanması oldu. Biraz CZ'de zorluk çektik. Bu kadar para kasacağımı da düşünmezdim. Ben şöyle 50M falan vardır diye düşünüyordum. 84M toplamda paramız olmuş. Bence gayet güzel. Bu para bana Large Breaker, MP Rec de aldırtır. Gider bir de yanına Dol artı 6 çektirtir arkadaşlar. Kalkan olarak başta bir Dol alacağım. DS'ye sonra geçeceğim. Pazarımı da buraya tükürüverdim. Yavaştan da videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Beğendiyseniz çıkmadan bir like bırakırsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki video görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.